Hissederim dedi. Sen özlersin, ben hissederim. Sen ağlarsın, ben hissederim. Sen sevinirsin, ben hissederim. Sen sussan ben bilirim o sessizliğin çığlığını. Sustum. Yüzümü avuçlarının içine alıp içime işleyen badem gözleriyle gözlerime baktı tüm şefkatiyle. Alnımı öperken sildi gözyaşlarımı yumuşak uzun parmaklarıyla. Sustum. Sadece dudaklarımı kemiriyordum ağlamamak için. Henüz onu ne kadar çok sevdiğimi söyleyememiştim. O tüm dünyaya haykırmış, köyü inletmişti şiirleriyle. Ben sadece susmuştum. İstemiştim sevdiğimi söylemeyi ama dile gelmemişti. Yine gelemedi. Yüreğim dağlanırken yine gelemedi dile. Soğuk Şubat pazarı, akşamüstü Haydarpaşa hep kalabalık mı olurmuş böyle diye geçirdim içimden. Geçiştirmeye çalışıyordum 10 dakika sonra yaşayacağım duyguları. Kalbimi bu kadar üzgün görmediğimi fark etmiştim. Kalp mi üzülürmüş değil mi? <laughs> Üzülürmüş. Dağlarmış içim meğer sevda. Coşarmış da dile gelemezmiş. Gitme diyemezsem kalbime vururmuş o his. Gitme Kemal. Gitme sevdiceğim. Gitme. İçim çok acıyor. Sanki son 10 dakikamız gibi. Kemal. Okumaya gittiğinde de yolculadım. Tam burada, tam da böyle. Sen de beni yolculadın. 12 yaşımdan beri senden başka erkek bilmedim. Bir seni özledim, bir senle coştum. Toprağım oldun, yeşerdim, çiçeklendim senin sevgin ile. Ne istesem destekledin. Her hayalimde yanımdaki tek dağ sendin. Senin sevginle onca sene okudum, doktor oldum, geldim köyüme. Nebahat ninenin bitmeyen diz ağrılarını bitirmeye. Sümüklü Sümeyye'nin sümüklerini dindirmeye. Dündar muhtarın sırtındaki ağrıları hafifletmeye. Sen de su getirmek için mühendis oldun, okudun kilometrelerce ötede benden. Biz ne hayaller uğruna ne ayrılıklara göğüs gerdik be Kemal. Sen öyle güzel sevdin ki beni. Ne zaman canım sıkılsa anında hissettin, aradın. Ne zaman özlemim dayanılmaz olsa sürpriz yapıp çıktın karşıma. Ne çiçeğin, ne mektubun, ne mesajın, ne sesin. Hiç, hiç eksik koymadın seni benden. Uykum kaçtığında saatlerce telefonun ucundan hayallerimizi anlatarak uykuya geçmemi bekledin. Sabah güneşim, gece ayım oldun. Kemal biliyordun. Biliyordun seni nasıl da kelimelersizce sevdiğimi biliyordun. Değil mi? Biliyordun değil mi? Beni canın yaptın. Sevgilin yaptın, eşin yaptın, çocuğun yaptın, annen yaptın, kardeşin yaptın, dostun yaptın, hepsinden öte aşkın yaptın. Senin o badem gözlerinden gelen sevgi karşısında sesim içime kaçtı hep. Sen bir Kemal'din ya. Bana her şeydin be Kemal.
Orta ikideydik, saklambaç oynuyorduk teneffüste. Sen yine benim peşimden benim saklandığım yere gelmiştin. İlkbahardı. Ya git oğlum deyip itmiştim seni tüm nazımla. Sen de tamam bir dur hele ya, bir şey demem lazım deyip kolumu tuttun. Yemyeşil gözlerini diktin gözlerime. Biliyorum şimdi küçüğüz ama büyüyünce tamam mı? Öyle düşün. Sen benimsin. Benimle evlenir misin? Dedin tüm çocuksu cesaretinle. Serotonin zehirlenmesi yaşadım sanırım. Anıra anıra kahkaha atmaya başladım da ikimiz de sobelendik. Sınıfa girerken küs küs bakarken yüzüme evet dedim. Sadece evet. Evet, nasıl bir insana bu kadar ışık katabilirdi? Ben o gün biyoloji dersine girmeden hemen önce gördüm. Ben bildim seven bir erkeğin sevdasını. Seven bir kız da o küçücük yaşta söz verebiliyormuş meğer sevdiceğine. Sevmenin ne demek olduğunu da gördüm. Şimdi yürek kalkıntısıyla çalan kapıyı açmış küçük İsmet'in ağlayarak verdiği haberle yaşıyorum sevmenin acısını. Başım döndü. Kabus olmalıydı. Yo. Yo. Sen arayacaksın. Şimdi, evet şimdi arayacaksın. Kalpten kalbe yol var. Ben bilirim seni hep derdin. Arayacak ve neye üzüldün anlat bakayım sevdam diyeceksin. Telefon elimde. Kemal hadi sene. Arasana Kemal, arasana diyorum. Ya ara, bak arıyorum açmıyorsun da. Kemal aç artık şunu bak. Şaka de. Yalan de. Kemal gelinliğimi seçtim. Karar veremezsin bensiz dedin ya. Verdim, sürpriz yapacağım. Giyeyim mi? Giyeyim, görüntülü ara bak göstereceğim söz. Kemal kalbim yanıyor. Söz verdim nikahta seni ne kadar çok sevdiğimi söyleyecektim ya. Vazgeçtim. Ara hemen söyleyeceğim Kemal. Ara. Hayallerim, çocuklarım, evim, geleceğim, geçmişim, çocukluğum, gençliğim, gülüşlerim, sevmelerim. Bir sen mi gittin Kemal? Her şey gitti seninle. Şimdi ben kimim? Kemal sen benimdin, ben senin. Sen gittin ya. Ben nerede o zaman? Gitme deseydim. Kemal istemiyorum deseydim. Paralı çıkar bekle deseydim gitmezdin. Ah Kemal. Gitmezdin de kalamazdın işte bu eksiklikle buralarda, bunu biliyordum. Kader miydi bu sevda? Bir kurşun sadece bir sana mı atılmıştı? Kaç hayat senle gitmişti be Kemal? Bir beden gidince sadece bir hayat mı gitmiş olur? Sana olan sevgimin kelimesi yoktu belki ama türküsü vardı Kemal. Nerede olursan ol, sen benimsin. Ben de senin sevdiceğim.
Gel seni benden ayırma, sen benimsin ben seninim.